Uşaklar hoş geldiniz. Felaket bir video.
Bir de Allah'ım İyon şimdi yük, yük, yüksel yüksel yükseltilmiş olacak.
İyon prensimi aldın.
Evet.
Senin kafanı
Param var senin de olsun sen de al amına kodum fukarası.
Abi deli pop, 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 abi deli pop.
Az dur, az dur. Abisinin amına koyayım. Emirhan yine klasik yerine geçti.
Yani benim mekan belli.
E abi buraya gelseydiniz siz.
Ağzıma sıçtı ağzıma.
Mekan belli şabi gel kimseye görünmeden.
Spike ortada düştü.
Karlar yağdı dağlarıma. Güvendiğim herkes kaçtı.
Emirhan önünde adam beni haşla, Emirhan hala duruyor ya.
Hey ya ayarladı.
Bravo
Ayakta kalan son oyuncu.
kitabını.
Spike'ı aldım.
Ya ben abi yine hassasiyet yapıyorum. Aya, hala alışamadım amına koyayım.
Omide gidenin kafasını sikerim bak.
Gideceğim. Bir
Abi sen gel amına koyayım şeyi kurduracaksın.
Korkuyor musun?
bir nokta beş.
Ulan sen de bize gel. Sahil girek niye?
Yağdı dağ konuşma.
Ben kaçar.
Dağlarıma güvendiğim herkes kaçtı.
Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı mıdır abi nedir?
Sınır tanıma ne?
Hadi İstanbul'u fethetti yaşları.
Burası.
Spike'ı kur kanka.
Burası.
Kuzen ha burada bir yerde kamerası var onun da.
Şu tarafa dikkat.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Neredeydi?
Efe arkadan geliyor yüksek ihtimal. Kalk kapı daha kapıyı.
Beklemem lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes
Sikiyim ananı smoke. Git de.
Kafes tetiklendi. Yavaş. Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı oldu.
Tek tabanca.
Amına koyayım.
Uşak niye bu kadar gaza geldi amına?
Harbi mi?
Cypher.
Ağlayacak lan.
Kaydedebildin mi bari?
Lonca, Lonca savaşına döndü amına.
Hadi oğlum hadi girdin lan.
Kuruyor.
Direkt sol üst değil.
Kör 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 kör.
Tuzağım yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Omen.
Kuzen kaçamadım.
Oo benim kolun anasını götünden s**.
Emirhan halamı çağır oynasın.
Abi benim kol ne bu amına koyacağım ya. Arka arka arka.
Görüşürüz.
Zehir.
Jet, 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 jet.
Spike B'de düştü.
Abi jet'i aldım. Abi jet'i aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kuzen mermin yok. Mermin yok ama mermin yok. İki mermi. Yapma işte ya.
Gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Spike düştü.
Spike bende.
Abi kaldır beni bakalım.
Vurdum.
Öldüm amına koyayım.
Benim ghost'um var, smoke'um yok, hiçbir şeyim yok ya ona göre.
Kuzen sağda Vandal Ares var. Bir şeyler var arada. Solda var.
Bakalım ne alacağım amına.
Bir düşman kaldı.
Arkada. <laughs> Yavaş amına koydum teröristi.
Kolay lan.
Ne kolay yeni uyarım ama.
Ne o kanka, sen niye bizden ayrı oynuyorsun?
O şey.
Kanka ayrı oynamayı.
Anlamadım.
Şimdi Cem seviyormuş ayrı oynamayı.
Oynamayı sevmiyorum.
Reis amına koyayım yani bu şey gibi.
<laughs> Bu nasıl bir şey la?
Yani
Yani tuhaf.
o nasıl oluyor?
Helal. Ölme de ne yaparsan yap.
Ee, solda kutu arkası var. Sol kutu arkası.
Tuzağım yok et, kafes tetiklendi. Şifacı öldü.
Spike'ı kur kankuş. Kankuşu vurdular.
Bakalım herkes neredeymiş?
Göster gücünü ufaklık.
Ah göremiyorum.
Torbayı durdurdular.
Bir düşman kaldı.
Tüh, kimi sorgulayacağız şimdi?
Ha burada silah vardı lan. Beyaz bir tane bir şey vardı burada. Neydi o?
Ah kameram bozuldu. Ah bir dakika.
Ah, Neptün Vandal aldım la kuzi.
Kapağı takılı kalmış.
La adamı vuracağım diye götümü kazmaktan bir hal oldum amına koyayım.
He, tamam, ben de ona bakıyordum ya,
Blok blok.
Bak gene B'ye geldik ya amına koyayım.
Reyna gitmeden bir spike atsan bana.
Spike
Spike bende.
Eyvallah.
Ne görecekler?
Ben kaçar.
Orada.
Bay bay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kamera devre dışı.
Kamera taken out.
Yavaş. Kafes, kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Yakaladım.
Tek tabanca.
Tam ördek ördek. Tam ördek ama karşıdaki.
Ya senin şu oynaman var ya beni sikiyor ya.
Evet.
Çok iyi amına koyayım.
Hani derin nefes almalı falan.
Piç olmuş.
Mide, mide bakmadan A, B'ye mi girsek direkt? Ben mide bakmayayım ben.
At direkt A girelim.
Boş.
Gidelim.
Neon gel. Neon gel. Gel gel.
Lan lan. Gelmiyorum
Yani bura A.
Ya gel şuraya amına.
Rica etsem drop atabilir misiniz?
Teşekkür
Bu niye ağlıyor amına koyayım ya? Takıma bak.
Abi bir tane normal insan gelmiyor.
Bir dakika, önüme bir şey yapmayın bir dakika.
Abi akıllısı bizi bulmayı ki amına koyduğum yerde.
Şu tarafa dikkat.
Çekilin yoldan. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Ah be!
Ne oluyor?
Çok iyi, çok iyi.
Abi Sait abi.
Abi Spike'ı kurdurdu. Arkaya yatma.
Spike'ı yerleştir.
Eee sıçtın ağzına.
Kafes tetiklendi.
Anasını siktim.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ulan arka sen de bak götümü döndüm ha.
Hepsi baba tarafında, haberiniz olsun.
Baba nedir amına?
Güzel sanki içerisi ya.
Ah göremiyorum.
Side'a dönüyorum.
Yakaladım. Kafes tetiklendi.
Birini bulduk. Pofuduk tarlası.
La, abi Spike'ı çok ileri attın ya.
Spike orada.
Tuzağım yok edildi.
Sokacağım. yüz yirmi yedi.
Ananı sikeyim.
Tek tabanca.
Ben onun üstüne nasıl?
Altı üstü birer kopya.
Ya çiçeğin şeyin taşın üstünde ne işin var amına koyayım?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Amına.
Spike ortada. Ayakta kalan
Nasıl alayım ben onu oradan?
Amına koyayım ya. Anasını siktin hem de.
Kafes tetiklendi.
Ya amına koyayım yedi dört nereye stres yapıyorsun?
Ya nasıl alayım onu oradan?
Yok edildi.
Ya yok gerek yoktu şeyde durmana.
Tam gerek yoktu da. Ne yapayım Ateş edince bağırıyor mu adama?
Atacak şeyini Arkadan
Abi gördün mü nasılydı?
Vanilya onu attı her yere amına koyayım.
Kameraya otur izle amına koyayım.
Kuruldu buraya.
Vallahi uşaklar ha buraya.
Son otuz saniye.
İki çay içerim, iki çay içerim, bir kahve demlerim yani. Sikimde değil yani, haberiniz olsun yani.
Taraf değiştiriliyor.
Öldü ama. Boş yere öldü ama. Reyna gitme. Gitme.
Tamam.
Kafes, kafes tetiklendi. Yakaladım.
Elmi amına kodum klasiklen elmi adam elmi.
Sakin biraz.
Amına koyayım dört kişi ondan sonra bir şey yok.
Yeter daha abi.
Aynen.
Efe bana Efe bana koçluk yaptı ama o maç.
Hangi maçta? Kuzen ne? <laughs> Ananı sikeyim ya bir kişi de.
Ananı sikeyim var ya, bir Odin olsa kitabını sikeyim, orada üç kişi var.
Kafes tetiklendi.
Neyse şeylerini eledim. Bir gibiler.
Değil, adamlar döndü de site'da spike kuraylar, az sonra çay demleyecekler. Nereye attın mermiyi?
Saldır, yapacak bir şey yok. Patlayacak zaten.
Koş üstüne koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oynadığınız oyunun defterini sik. Ama dur şuradan-
Reyna ağa gitsene sen.
Tamamdır.
Dörde düştü çünkü adam.
Şu şuraya. Bak
Ya
Bir de reportlarsak güzel olur.
işte.
Harbi ağlayacak gibi.
Böyle iyi oldu.
İnterneti kötüymüş.
Umurumda değil.
Ne yapıyorsun oğlum? Bunlar da geziyor
Yuh amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
yirmi altı saat.
Acıdı mı? <laughs> Yakaladım. Kafes tetiklendi.
Aa boş ya.
Girdiler sağ köşe hepsi, sağ köşe. Tarayın şurayı, tara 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 şurayı tara.
Burası.
La tarayın orayı, iki kişi var orada.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes nerede?
Amına koyduğumun trap'ine yakalanıyorum. Orospu çocuğu hala bekliyor ya.
Ne biçim bir şey oluyor?
İndirdim.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Onun önüne kuruyordur muhtemelen. Helalsiniz.
Gol yok.
Teşekkür ederim.
Kuzen
Ultim hazır. Spike'ları gölge çıkıyor.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Neon mikrofon değil.
Hocam bir çek.
Viper olabilir orada.
Hayır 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 orospu çocuğu!
Amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ya.
Efes yapacaklar.
Şurada var Neon orada.
Somalyane sikilatçi.
Coconut milk.
Taraf değiştiriliyor.
Ne diyorsunuz? Tamam mı?
Devam
Devam amına koyayım ya.
Amına koyayım basamadım.
Uzatma.
Alıp gideceğiz. Kazanmamız gerekiyor.
Allah Allah.
Annem kafama vuracak.
Ha, ha şimdi.
Lan kazanmamız
Abi keşke, keşke, <laughs> keşke berabere verseydim amına.
üç gram umidim vardı, o da gitti amına. Şimdi biz hep A gittiğimiz için bunlar A gider büyük ihtimalle. O yüzden.
Şey gibi e, bir çaremiz var, yakalanmamak var ya.
O yüzden A gidelim.
Aa, aynen aynen.
Senin için kardeşim.
Abi Emirhan.
Bak Efe'nin rahatlık şu seviyede amına.
He.
Bir de bunu deneyelim.
Eee.
E kocan amına koy.
Oy Reyna'nın göt gözüme çarptı.
Abra ne de amına.
Yoklar. Kalmadı.
Okuduk tarlası.
Ya adama götümü verdim amına koyayım, köşedeymiş ya.
Ha bu köşe sol köşe giriş.
Yo yo ileride.
Dönsek.
Gitti oradan gitti.
Yok abi. Ananı sikeyim.
Güzel bence dön ya. Al trap'ini dön bence.
Abi kurdur. Kankuşu kurdur.
Arka geliyor. Arka geliyor.
Kurdur kurdur tam kankuşu yat. Kankuşu yat.
Ananı sikeyim.
Abi arkana.
Beraber vermemiz gerekiyordu.
Güzel.
Hadi oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Bizim
Ananın amını sikeyim. Ananın amına koyayım.
Ya amına koyayım bu ne küfürdür arkadaş ya.
Dönüyorlar oğlum. Ama sen burada dur, sen burada dur.
Bir düşman kaldı.
Dönüyor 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 dönüyor.
Sadece et kaldı. Kendi base'lerinde bu arada.
Kafes tetiklendi.
kırk.
Kendi base'i.
Kuzen beraber gidelim, koş koş koş. koş.
Spike oldu.
Abi dönmedi, nereye gitti belli değil. Birini daha durun, birini
Abi Aa gidebilir.
Son otuz saniye.
İki ya tek tek düşürse bile sıkıntı. İkimiz aynı yeri tutalım boşver.
Yüküm kalmadı.
Doğru. Helal be.
Taraf değiştiriliyor.
Elinize sağlık.
Ya ne beraberi ya.
Keşke vermeselerdi.
Kim verdi ya?
Verenin amına koyayım. <laughs> Adamlar götten sikecek de bizi.
Uşaklar videoyu beğenin, kanala abone olmayı unutmayın.
Vermeyin.
Biraz gergin bir maçıydı.
götten yiyin.
Biraz gergin bir maçıydı. Biraz yorulduk.